Yapıyoruz part 2. Çünkü az önce yanlışlıkla kapandı arkadaşlar. Şimdi bir öncekinde
Dur, fırçalarımızın uçlarını gösterelim. Ve buraları. Benimki kare ama çok güzel. Tost pembe.
arkadaşlar bir de bunları sürmüştük.
Bir önceki partta bunu sürmüştük.
Evet.
Benimki çıktı dengeleyici olarak. Dur açayım ben.
Arkadaşlar farımızı süreceğiz.
Var.
Bence saçımızı yapalım, öyle sürelim. Hadi arkadaşlar geliyoruz.
Benim saçım hazır.
Arkadaşlar ben saçımı tarıyorum.
Ben bir önceki partta bunu taktım. Sonra durun şunu. Sonra da bakın bu kafamdakini taktım. Görünüyor mu Kuziş?
İlk başta ben de şu tokalarımdan mavi takacağım.
Şu mavi. Tak bakayım.
Çünkü kombinim mavi.
Dur bir dakika.
Durun ayağımı da göstereyim, bekle.
Bak.
Ayağımda tak. Üstümdekinin aynısından altımda da var. Aynı desem.
Dur. Kuziş bakabilir miyim?
Bak da İrem sen niye ondan almadın, onu anlamadım ben.
En hoşuna giden hangisi?
Hepsi.
Bence mor da güzel. Baksana. Tam senlik.
Ben anneme taktırıp geliyorum, çok gevşek oluyor.
Benimki de gevşek oldu.
Anne.
Aşkitolarımı göstereyim. Bir de yok. Ervoş gelecek gösteririz. Masa F F R. Tommy, I said the life and the finishes. Einstein. Ervoş gelene kadar bekleyelim. Arkada bir şarkı söylersiniz siz ama. Ve Erva hoş geldi.
Hoş buldum. Ben paketime koyacağım her şeyimi ilk başta.
Ben eşyalarımı şöyle üst üste koymayı planlıyorum. Gösteriyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Eller çok fena.
Aynen arkadaşlar biz sürüyoruz arkamızdan.
Bakın şuradan görünüyor zaten herkesin yüzü.
6 sekti.
Bak kuzi şuradan görebiliriz.
Sıra sende. Ben 6 sektim.
Çok tatlı.
1. Olmadı hile. 1. 2.
Ah. Ah. Kaçtı şuraya.
Ama benim yerime geçme. Ama şurası Al sen. Ben sevmem.
Şöyle seninki de oldu mu?
Biliyor musun o Mr.
Hı hı.
Beast'in çikolatası?
Ben şimdi hepsini topladım.
Arkadaşlar tane tane oldu.
Mr. Beast. Mr. Beast. Anne.
Fazlalıkları buraya sürebilirsin kuziş. Çok fazla geliyor çünkü.
Mr. Beast mi? Ben Mr. Beast zengin bir adam. Ama yoksa sen de zengin olurmuşsun.
Oldu değil mi? Nasıl oldu kuziş?
O zaman zenginim.
Güzel. Bakayım.
Hayır, onu yer zenginim.
Ben.
Harikasın.
Kalpli balon nerede?
Mutfakta.
Arkadaşlar belli oluyor mu?
Kalpli balon nerede?
Ben bunu temizleyeceğim sonra.
Kalpli balon nerede?
Ya teyzem ta.
Bilmiyoruz.
Teyzem ta geri takmış. Belli olmuyor arkadaşlar.
Kalpli balon. Orada!
Ama böyle daha güzel oluyor.
Kalpli balon oynayalım olur mu? Ama bu direkt havaya gidiyor. O
Anlık yerine de sürebilirsiniz demişti annem.
zaman şöyle bir oyun oynayalım.
Ben anlık yerine süreceğim birazcık. Parlasın.
Şimdi ama
Ben bunu anlık diye aldım. Far çıktı arkadaşlar. Teyzem far dedi.
hani ben ödüyorum ya.
Ama olsun far daha iyi.
Hem farımız hem de andığımız oldu. Şaşırdım.
Evet. İrem az kaldı. Şöyle küçük küçük rujlar vardı. Onlardan alacaktı. Alsaydı bana da verecekti bir tane.
Bu oyuncak.
<gasps> Yatağa döküldü.
Hayır, ben yeni şu anda
Ne yaptın sen? Neyse.
Sucuk üzüldü.
Ne giyse gör.
NGSG.
150 oluyor çok. Hayır, ben yapayım. Ama bu benim
Parlıyor şu an sadece.
Ben dudağıma ruj olarak da süreceğim.
Hayır. Daha neler. Yeni aldıklarımıza çekiyoruz sonuçta değil mi arkadaşlar?
Bak.
Ama ben hayır.
Dokuz iş ya, benimki çok fazla olmaya başladı.
Böyle. Hayır. Efendim.
Şöyle şöyle.
Ya benimki arkadaşlar çok fazla olmaya başladı.
Arkadaşlar ben yanak... Bak böyle yapıyor. Çok güzel duruyor.
Bir farla neler yapılabilir?
İzliyoruz. Ben yalnız kamera bakarak yapıyorum.
Ben kameraya bakarak yapıyorum. Belli olmuyor çünkü.
Kuzuş bakar mısın ya?
İrem amacın neydi?
Ben fazlalıkları genelde buraya sürüyordum. Annem de öyle yapıyordu.
Gel.
Burayı şöyle
Far yapayım. Ay, allık yapayım mı? Dur bir İrem.
Ya sürdüm ben kuzuşu. Yalnız boynun yarısı burada. Burada videoyu kesebilir miyiz?
Hayır dur dur gel. Bırak. Getir. İrem hiç güzel söylememişsin. Dur çık bir. Hep yukarı çok kötü olmuş. Gel kapat gözünü.
Ben daha makyaj yapmayı bilmiyorum.
Bir de bana hava atıyordu arkadaşlar. Düğüne hazırlanıyoruz tamam mı bir gün? Teyzem makyaj yapın dedi. Bana hava atıyor. Ben makyaj yapmayı biliyorum. Bir dur Erva diyor bana.
Hayır ben ruj sürmeyi biliyorum. Şöyle farı elimle yayabiliyorum. Hatta dur bak.
Git o zaman elinle ya. Amacı neydi? Bak. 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 Tamam. Kızma al şunu. Al. Bilmediğim. Ben de fırçayla yapabiliyorum arkadaşlar.
50 TL şu anlık bu kadar. Teşekkürler. İyi günler. Bye bye.
Çok güzel oldu benim.
Annem yok.
Yatağa koyma İrem şunu.
Yatağa koymuyorum ki buraya koyuyorum.
Emin misin? Her yere şey yapmışsın.
En son buraya koydum.
Annemler sonra bana kızacak İrem ya.
Teyzeme söylerim ben.
Annem değil de babam kızar bana.
Babana da söylerim.
Hani örtü ya arkadaşlar. Üstüne örtüyor ya babamın tiki var şimdi.
<laughs>
Ama fırçam çok güzel ya.
Çingen olma challenge.
Ben gayet güzel oldu. Size yapar bakarak da yapayım.
Ya çingene. <laughs> Çingene oldum aşkitolarım.
Yanaklarımıza da yapıyoruz.
Acayip çirkin oldum, inanamıyorum. Arkadaşlar
O kadar çirkin oldum ki. Bir farı yani. İrem komedi filmlerindeki şeylere benzemiş arkadaşlar. Oyunculara. O kadar çirkin oldum ki. Ve estetikler yok. O kadar çirkin oldum ki.
estetik surgery yaptım abi. Bu mevsim benim mevsimim abi.
Güldür Güldür'de bir tane vardı bölümde. Oo,
Nerede?
üstüme iyilik sağlık. Aa.
Babam size kendi kartını vermişti. Kendi kartınızı alın.
Arkadaşlar geliyorum.
Bak.
Benimki çok çirkin olmuş.
Gelsin. Yumuşak, tamam mı? Nasıl? Yumuşak. Ha, çok da çirkin olmamış canım, abartma.
Çok da çirkin olmuş.
Yo, çok güzel olmuş.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar durmuşsun. Saçın açık. Bir sürü erkek takipçim var benim. Tanımadım. Allah. Arkadaşlar bu videoyu çocuklara özel yapacağım. Büyükler istemez.
Dur bir dakika. Abi,
Açık.
devam ediyorum, tamam.
Çok güzel oldum.
Teyzem balonunu çalmış.
Benim hayatımda sadece bir tane uçan balon vardı.
Ha kesin olmuş. Bebekken olmuştur İrem ya.
Ama büyüyünce sadece bir defa oldu. Ve o da gitti.
Hemen ağla İrem.
Ama çok seviyordum o balonumu. Emanet vermişlerdi üstelik.
Neyse, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Hoşçakalın. Ben de kalın. Abone olup like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın.
Bana da gelin.
Rainbow TV'de abone olun, like atın, zil butonuna basın. Arkadaşlar İroş'un çok az abonesi var. Abone istiyoruz İroş'a ya.
Ben video atmıyorum ki abone gelsin.
Evet, İrem nadir videolar atıyor. Nadiren. O yüzden tabii pek like gelmiyor. Ama maalesef gelmiyor. O yüzden atalım. Bakın böyle bir tane kalple bırakalım. Yorumlarda kalp istiyorum böyle. Kalp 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 kalp. Çocuklara ay şey. Yorumlarda böyle kırmızı renkli falan kalpler istiyorum. Pembe gelsin, toz pembe gelsin, mor kalpler gelsin. Bakın toz pembe İrem'in kombininde, mor da benim kombinimde. O yüzden mor ve pembe kalpleri bekliyoruz. Hoşçakalın.